Merhaba, ben Doçent Doktor Mehmet Murat Seval, Ankara Üniversitesi Kadın Hastalıkları Doğum Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Gebelikteki tarama testlerinden bahsedeceğim. Öncelikle tarama testlerinin ne olduğunu anlatmak istiyorum. Tarama testleri herhangi bir bulgusu veya semptomu olmayan kişilerde belli bir hastalığı veya durumu önceden tespit etmek için yapılan testlerdir. Gebelikte de özellikle ek olarak bir takım fetal anomalilerin hayatla bağdaşmayacak veya ciddi yaşamsal problemlere yol açabilecek bazı hastalıkların gebelik döneminde taranmasını sağlar bu testler. Bu sayede bütün topluma yapılması önerilmeyen invazif testlerin, tanı testlerinin sadece yüksek riskli gruplara yapılmasına olanak sağlar. Gebelikteki tarama testleri deyince ilk akla gelen testler fetal anomalileri, özellikle de Down sendromu taramasını yapan ikili, üçlü ve dörtlü tarama testleridir. Fetal anomalileri taramak için gebelikte ilk 3 ayında ikili testler yapılabilir. İkili testlerde annenin kanında PAPP-A ve HCG düzeylerine bakılabilir. Bununla beraber ense kalınlığı veya ense saydamlığı olarak adlandırılan bir takım ultrason bulgularıyla birlikte özellikle Down sendromu için bir risk oluşturulur, bir olasılık hesabı yapılır. İkinci, üçüncü ayda ise üçlü test veya dörtlü tarama testleri benzer mantıkla annelere yapılabilir. Bu sayede Down sendromu ve diğer bir takım kromozom hastalıkları ile ilgili bir risk hesabı yapılabilir. Bunların dışında fetal DNA, anne kanında serbest dolaşan fetal DNA'ların tespitiyle de bir tarama testi planlanabilir. Bu da ikili, üçlü veya dörtlü teste göre daha yüksek doğruluk oranında yine Down sendromu başta olmak üzere bazı kromozom hastalıkların riski, olasılığı hakkında kişilere bilgi verir. Bu testler kesin tanı amacıyla yapılan testler değildir. Burada amaç bu hastalıklar açısından yüksek riskli olduğu bilinen bazı gebeleri ayırmak ve bir takım özellikli testlerin o gebelere yapılmasına olanak sağlanır bu şekilde. Fetal anomalileri tarama dışında diğer bazı bir takım gebelikle ilgili durumların da hastalıkların da taranması yapılabilir. Bunların başında gebelikte görülen şeker hastalığı veya diğer bir adıyla gestasyonel diyabetin taraması da gebelikte yapılabilir. Bu sayede gebeliğin oluşturduğu şeker hastalığının anne ve bebeğe verebileceği zararlar hastalık ortaya çıkmadan önce hastalığın tanısının konmasıyla önlenme şansına sahip olur. Bu amaçla genellikle 24 ve 28. gebelik haftalarında oral glukoz tolerans testleri yapılabilir. Bu testler Bütün dünyada uluslararası düzeyde kabul görmüş ve güvenildiği bilinen testlerdir. Bu sayede hastalığın şeker hastalığı, gebelikte görünen şeker hastalığı açısından risk durumu ortaya konabilir ve eğer varsa bir risk bunun erken tedavisi sağlanabilir. Bunların dışında bir takım enfeksiyon hastalıkları ki bunlar bebeğin gelişimini etkileyebilecek enfeksiyon hastalıklarıdır gebelikte. Taranması özellikle Sağlık Bakanlığı tarafından önerilmektedir. Bunların başında sifilis veya halk arasında frengi olarak bilinen ve cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Bunun dışında hepatit B virüsü, kedilerle direkt temasla bulaşan toksoplazma veya bir takım ciddi fetal anomalilere yol açan rubella gibi, kızamıkçık gibi bir takım hastalıklarda gebeliğin ilk haftalarında veya mümkünse gebelik öncesinde basit kan testleriyle taranabilir. Sonuç olarak tarama testleri herhangi bir tanı koyucu özelliği bulunmayan ancak bir takım hastalık veya durumlar için yüksek riskli grubu ortaya koymak adına yapılan ve bu hastalıkların tanısına olanak sağlayan testlerdir ve gebelikte de rahatlıkla uygulanabilir. Teşekkür ederim.